3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban Chapter 3'ün sahte sahte oynanış yani oynanış videolarını izleyeceğiz. Video gelecek, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi 200 bin abonede sürpriz bir oynanacağız. 1 milyon abonede de yüzüm gösterecek milyon like'da da sürpriz bir oynanacağız. Yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, hiç abone olup like gelmiyor. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bu arkadaşlar kangurunun videosu. Hani chapter 3'te bir tane kanguru çıkacak ya, onun videosunu izleyeceğiz şimdi. Vay. Vay. Bu ne lan? Ne oğlum? Film. Arkadaşlar, burada film var. Bu ne arkadaşlar? O filmin adını biliyorsanız yorumlara yazın. Yani bu ne? Doktor Trash Taxi galiba arkadaşlar. Aa, Nap Nap. Ya da Nap Nap'eyle. Hayır hayır, Nap Nap arkadaşlar. Sadece kafasında şey takmış. Nap Nap. Ne gelmesin Nap Nap? <clears throat> Evet tabii ya. Aa, Kia. Selam Kia, ne yapıyorsun? Bilmiyorum arkadaşlar. Aa, onun kitaplıklarını da biliyor. Nap Nap'ın bisikletini galiba dağıtacağız. Bakın tam da tahmin ettiğim gibi. Burada niye bir sürü doktorun mekanı var? Burada galiba doktor deney yapıyor. Biz nereye geldik bilmiyorum arkadaşlar. Yani zaten bu şey bir sahte oynanış videosu arkadaşlar. Yoksa bu arada niye bir ve iki tane buton var? Yoksa iki tane bir şey var. İki tanesi çok iyi. Bu ne lan? Bunlar ne? Doktor. Aa, ananı satayım. Nereye geldik biz arkadaşlar? Vay. <clears throat> Abi, bu şatonun sahibi galiba kanguru. Bakın, şatonun sahibi o. Çünkü arkadaşlar şatonun önünde duruyor ve biz parkur yapıyoruz. Bize parkur yapıyoruz. Ay, çok güzel bir parkur abi ya. Keşke çıksa da şu chapter'ı. 2 gün sonra arkadaşlar çıkacak. Bana bunlar bayağı iyi geçiyor adam. Aha. Arkadaşlar, hareketli platformları çok severim. Parkurları da severim ama hareketli platformları da severim arkadaşlar. Yani ben her şeyi seviyorum. Siz de seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ama ne? Öyle düşünün ben. Ha, bulutlardan mı gidiyoruz? Hayatımda ilk defa bulutlardan giden bir adam gördüm.
Arkadaşlar gidelim. Ama bunlar farklı bir kartonda yap. <laughs> Aa işte kanguru galiba ya da doktor sahibi. Ya kanguru ya da doktor sahibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Nerede kanguru? Ya şeker şeyini vardı. Aa Allah seni. Dolphin. Okey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar farklı bir videoya geçtik. Onun galiba devamı. Evet arkadaşlar, devamı. Zaten buraları izledik. Daha da ilerisini izlemeye gerek var mı yoksa? Buraya geçelim arkadaşlar. Yarış sonuçları Benim burayı bir izlemedik bari.
Such easy challenge.
Okey.
Now, a real challenge for you.
Kanguru bize şeker veriyordu. Sonra bizi itiyordu. Evet. Burayı izledik arkadaşlar. Oha. Aa, peşimizden geliyor. Bizi kovalıyor manyak. Bunun adı ne lan bu kadar? Oha, çok fazla insan. Oha. Evet, onu kıramazsın kanguru. <laughs> Tamam. Aa, şey. Şey. Asansör, asansör. Bye bye. Kangurunun mekanından çıktık arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Galiba arkadaşlar o fil Kaptan Fidus. Zaten burada izledik ya. Evet. Ay, izlememişiz arkadaşlar.
Finally, a rich customer.
Lan bizi yine ihanet etti sen doktor.
Let's take care of Pickles.
Doktorun niye oldu kalp şekli? Ne yapıyor oğlum? Bu nereye gidiyor arkadaşlar? Hayır arkadaşlar, şu kulübünün Kaptan Fidus. Ne yapıyor abi? Ne yapıyor lan Kaptan Fidus'u?
Okay, all good now. I'll take care of
Burnundan tuttu. Sümüklüğüyle tutuyor diyordu. Bırak lan Kaptan Fidus'u. Hadi bir sonraki videomuza geçelim. Okey arkadaşlar, bu da onun devamı, yani bir sonraki video. Şimdi izleyelim. Buraları izledik, geçmeyeceğim şu an. Belki farklı bir şey olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Evet, bunlar. Ama kartondan bayağı iyi yapmış ya bu bulutlu.
Did you really think I'll give you my heart for such easy challenge?
Okey, buraları izledik. Şekerini yere bırakınca biz alıyoruz. Aldık.
Unacceptable.
Aa, onun yavruları var bu arada arkadaşlar cebinde. Şimdi, okey, burada bize saldırıyor zıplayarak. Gel baba, gel baba, gel baba.
Ananı satayım. Tamam, kapat onu, kapat kapat, ne oldu lan? Orayı mı kıracağım? Okey, asansöre bineceğiz arkadaşlar. Şimdi. Bunların hepsini yapan arkadaşlar bu grup yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar, bu grup diye bir kanal. Okey, burada şekeri gösteriyordu. Nap nap bilmemize izin veriyordu. Ya şu doktor bize ihanet etmiş olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Okey. Ona şekeri verip Kaptan Filis'i sürüklüyordu abi. Ne sürüklüyorsun ya? Ya sana koskoca Kaptan Filis varlığı düşer miydi arkadaşlar bilmiyorum. Ama sürükleyerek götürüyor, götürüyordu. Abicim o tarafta. Sen neyin kafasını yaşıyorsun benim?
Okay, all good now. I'll take care of
Okey, kütük taşıyordu. Abicim öyle taşınır mı Kaptan Filis? Ama arkadaşlar bunun adı Kaptan Filis. Baksanıza arkadaşlar, full olmuş Kaptan Filis ama bu Kaptan Filis.
Oops. We have
Okey doktor. Aa, gene kanguru.
Give me back my
Bakın ben dedim yavruları var diye çekti. Üçünde de yavrularını sevecek. Gelme. Gelmeyin be. Allah seni. Kendini. Allah. Oo, küçücük kanguru yaptığına bak. Senin lan döverim aslında. Elindeki ne lan? Aa, buraya da geliyorlar. Doktorun mekanını harap ettiniz. Kanguru var bak, döverim aslında. Bundan buradan kaçalım. Aha. Burası ne? Anlamı kadına lan sizi. Belanızı. Dur arkadaşlar, devamını izleyelim bir de. Bu arkadaşlar son videomuz. Bunu da izledikten sonra videolarımız bitiyor. Ama bunun devamını da çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ama yarın.
Finally, a rich customer.
Okey abicim, sana bunu veriyorduk. Nereye gidiyoruz abicim? Abicim bak, benim nereye götürdüğünü bilmiyorum. Zaten doktor musun bir şeysin ama. Nesin? Nap Nap'ı niye oraya koydun? Ya da Nap Nap'a benziyor bir şey. Okey. Kaptan Filus'u alın. Kaptan Filus. <laughs> Yok, şaka şaka. Kaptan Filus'u.
I'll take care of
Arkadaşlar izleyelim. Hatta arkadaşlar bir tane daha video izleyelim, sonra kapatayım galiba, bilmiyorum.
Okey, burada doktor gidince saldırıyor. Çok güzel ya. Hala ne yapacağız? Küçük saldırıyor.
I said you will regret your decision. Give me back my
Tamam tamam, burada izledik. Sıkıntı yok. Dalıyorlar.
We will get you.
Gelmeyin ya. Adam mekanını dağıtıyorlar arkadaşlar. Biz yangın tüpünü almışız, vuruyoruz. Çok saçma. Gelmeyin lan, döverim ha.
My baby rule.
Evet, hemen kaçalım arkadaşlar. Kaç. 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 Kaçın. Geliyor ya. Oğlum deli midir ne bunlar? Durun lan. Allah. Allah, burada saldırıyorlardı arkadaşlar. Korkmayın. Ya bu ses ne ya? Ela evim. Aa, doktor geldi. Doktor abicim, buna saldırdım ben. Hızlı lan doktor. Çok iyi. Onu da ezdi doktor. Çok iyisin doktor. Onu da ez. Aferin doktor. Doktor, şimdi ez kankam. Doktor, bunu da ez kankam. Okey.